Geçtiğimiz hafta Doktor Hüsam'ın ve Doktor Hüsam'la beraber serbest bırakılması gereken Filistinli rehinelerin serbest bırakılmaması ve buna karşılık Hamas'ın İsrail rehineleri son derece mutluluk içerisinde, huzur içerisinde serbest bırakması şöyle bir tartışmanın ortaya çıkmasına sebep oldu. İsrailliler Filistinli rehinelere bu kadar işkence ederken Hamas İsrail rehineleri neden bu kadar mutluluk içerisinde serbest bırakıyor? Neden İsrail rehineler bu kadar sağlıklı, hiçbir kilo kaybı yaşamamış, yüzlerinde herhangi bir çizik dahi yok? Neden Hamas İsrail rehinelere bu kadar iyi muamelede bulunuyor? Neden İsrail'e tam olarak rehineler üzerinden cevabını, karşılığını vermiyor şeklinde tartışmalar ortaya çıkmaya başladı. Böyle bir tartışmayı yapmak mantıksız. Çünkü Hamas burada bütün dünyaya çok olumlu bir mesaj veriyor. Şayet Hamas herhangi bir İsrail rehinenin yüzüne bir çizik bıraksa, onlara herhangi bir eziyette bulunsa, küçük bir eziyette bulunsa biliyorlar ki bu kocaman bir şeye dönüşecek ve kendi aleyhlerine dönecek. Bu nedenle kendi lehlerine olabilecek ama aynı zamanda kendi lehlerine olurken bütün bir İslam medeniyetinin lehine olabilecek şekilde davranıyorlar. Çünkü İslam ahlakına göre savaş hukukunda hiçbir esire zulmedilmez, işkence edilmez. Hamas tam olarak bunu uyguluyor ve bundan şaşmaması, karşı tarafa hiçbir şekilde koz vermemesi son derece doğru bir davranış. Bununla beraber bir kitaptan söz etmek istiyorum. Esasında bu kitabın detaylarına girecektim ama konu bu olunca kitabın sadece sunuş kısmından bahsedeceğim. Sonra belki kitabın içeriğine dair de ayrıca bir video çekeriz. Bu elimdeki kitap Filistin Laboratuvarı, çok önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Yani şimdiye kadar okumuş olduğunuz Filistin'le ilgili kitaplar içerisinde belki de en farklı bakış açısına sahip olan kitaplardan birisi. Çünkü bu kitabın yazarı bir Yahudi ve Yahudi olmasına rağmen İsrail'in mantığını çok net bir biçimde anlatmış işbirlikçileriyle beraber. Antony Loewenstein'ın yazmış olduğu bu Filistin Laboratuvarı'nın sunuş kısmı nasıl başlıyor dersiniz? Direkt olarak Hamas'ın 7 Ekim'de yapmış olduğu saldırı cümlesiyle başlıyor. Yani bununla beraber ne demek istiyorum? Eğer Hamas bugün İsrail rehinelere küçücük bir zarar vermiş olsa bununla ilgili ciltler dolusu kitaplar yazılacak. Biz hiçbir şey yazmıyoruz ama onlar en küçük detaylar üzerinden çok büyük eserler yazıyorlar ve bunları kayıtlara geçiriyorlar. Biz sadece sosyal medyada son derece insanı böyle duygularını kanırtan sadece işte görüntüler paylaşmakla yetiniyoruz. Büyük yazılar, büyük anlatılar yapmıyoruz ve bu elimde görmüş olduğunuz kitap bütün dünyada çok büyük bir yankı uyandırdı. Bunun sebebi yazarının Yahudi olması, yani bir Yahudinin gözünden Filistin meselesinin ele alınması da olabilir tabii ki. Fakat kitapta yazar her ne kadar Hamas'ı suçlayarak bir girizgah yapmış olsa da kitap boyunca İsrail'i de çok sıkı bir şekilde eleştiriyor ve bir Yahudi olarak İsrail'in yapmış olduğu her şeyden utandığını söylüyor. Dolayısıyla bütün Yahudileri hem Hamas'ı boykot etmeye, protesto etmeye hem de İsrail'i protesto etmeye davet ediyor. Bununla beraber İsrail'e yardım eden, ona destek veren bütün bir Avrupa'yı da suçluyor. Bugün mesela Trump, biliyorsunuz ki Epstein ya da Epstein davası hala devam ediyor. Trump bütün Epstein davasında isimleri geçen herkesin adını tek tek siliyor ve kayıtları yok ediyor söz verdiği gibi. Aslında Batı'da tam manasıyla Filistin davasının sahiplenilmemesinin sebeplerinden birisi de bu Epstein davasına karışmış, Epstein olayına karışmış birçok ünlünün sesini çıkaramaması, şantaj korkusu yani. Trump bir yandan bütün kayıtları siliyor. Bakalım bu neyin lehine, neyin aleyhine dönecek? Şu anda bilmiyoruz. Zaten Epstein davası da tam manasıyla görülmedi. Üzeri kapatıldı. Trump da tam manasıyla şu anda üzerini kapatıyor. Tekrar Antony Loewenstein'ın savunduğu şeye dönecek olursak, işte bu tip şeylerden de bahsediyor geri plandaki ama en çok da neden Filistin Laboratuvarı olarak isimlendirdiğini adlandırıyor. Sizler de bilirsiniz ki Holocaust'ta Yahudiler temerküz kamplarında toplandıklarında buralarda denek olarak kullanıldılar. Yani hem işkenceye maruz bırakıldılar hem de beyin cerrahları, kalp cerrahları ve tıbbi alanda birçok doktorların yapmış olduğu deneyler bu temerküz kamplarında yürütüldü. Kozmetik sektöründen tutalım da bugün üretilen pek çok tıbbi silaha bu temerküz kamplarından ulaşılan deneyler sonucunda varıldı. Dolayısıyla bugün aslında İsrail'in Filistin'de yapmış olduğu şey de aynı mantık. İsrail bugün kendi yapay zeka teknolojilerini geliştirmek, kendi silah teknolojilerini geliştirmek ve kendi yazılım programlarını en üst seviyeye taşımak için Filistin'de katliamlar yapıyor.
Bunun üzerinden silah sektörünü, silah endüstrisini, savaş endüstrisini sürekli canlı tutuyor ve bütün dünyada kendisine rağbetin artmasını sağlıyor. Şimdi bunu böyle söylediğimiz zaman çok anlamsız bulabilecekler ya da aradaki bağlantıları kuramayacaklar olabilir. Onlar için de işte bu tarz kitapları okumalarını öneriyorum. Çünkü İsrail eğer isteseydi ABD gibi çok büyük bir gücü arkasına alarak bu kadar uzun zamandır Filistin'i topyekün ortadan kaldırabilir, orada hiçbir canlı bırakmayabilir ve çoktan bütün kendi ırkının insanlarıyla Filistin'e çoktan yerleşebilirdi. Ama neden bunu böyle işkence ederek, zulmederek, peyderpey, azar azar yapıyor? İşte kendi varlık alanını genişletmek ve silah endüstrisi üzerinden kendi ekonomisini, kendi istihbaratını en üst düzeyde <clears throat> tutmak için bunları yapıyor. Bütün kitap boyunca da bunun neden böyle olduğunu anlatıyor <clears throat> Antony Loewenstein. Dolayısıyla bu kitabı bu anlamda tavsiye ederim. Esirler üzerinden süren bu tartışmada en son Doktor Adnan, Gazze'li Doktor Adnan bir yıldır İsrail'in işkence kamplarındaydı ve çok ağır işkencelere maruz bırakıldı Doktor Adnan da. Dolayısıyla bu işkenceler üzerine öldürüldü, katledildi. Şu anda cenazesini İsrail rehin tutuyor. Yani cenazesini teslim etmiyor, kemiklerini vermiyor yani. Dolayısıyla şu anda aslında bizim konuşmamız gereken Hamas, İsrailli esirleri neden bu kadar sevinçli, huzurlu, mesrur içinde bırakıyor tartışması değil de İsrail'in kurduğu, Filistin'de kurduğu panoptikonu konuşmak olmalı. Bir sonraki konuşmamız, bir sonraki konumuz da bu olsun ve bu kitabı daha derinlikli bir şekilde ele alacağımız bir konuşma olsun.